Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber mango deneyeceğiz. Dışı böyle. İçi de böyle. Tadına bakıyorum. Güzel bir tadı var. Sadece biraz zor çiğneniyor. Ee, tadına on üzerinden kaç veririm? Herhalde bir beş veririm. Ee, kokusuna bakmadım. O yüzden mesela bir tane daha almam gerekiyor. Kokusu güzel. yedi. Dış görünüşüne, bir meyvenin dış görünüşü nasıl olabilir ki? Yemeğin içinin dış görünüşüne üç veriyorum. Dışına da dört veriyorum. Yani tadı böyleydi. Ejder meyvesinden güzel miydi? Ee, bence değildi. Ejder meyvesi daha güzeldi sanki. Bir gıdımcık daha güzeldi. Ejder meyvesi de bu arada puan vermedim sanırım. Ee, videomuz bu kadar. Mango tattım. Ee, size önerir miyim? Yani orta. Yani çok güzel de değil, çok kötü de değil. Mesela gidip elma alsanız belki daha güzel olabilir. Öyle diyeyim. Arkadaşlar bugünlük videomuz bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.